Hop. Evet abi, bu sarı kulaklar. İki tanesi 1 kilo 200 gram. Buraya da 75 lira.
Alayım.
Oo, 3.
80.
82 yerden geldi abi. 85 oldu. Var mı 85?
20 lira alacağız abi oradan oraya.
Buyurun.
85 alacağım.
Ver. Buyur abi. Al 85 söyle. He? Ya abi onu sabah da söyledim abi. Şimdi geç kaldım.
85 mi oluyor? 15 lira para vereceğim abi oraya.
Evet. Evet, bu yakışıklı barbunlara beyler. 1 kilo var. Buraya 400 lira böyle. Yaz bunu. Dur sonra bakayım. Evet, bu güzellere. Burası da 800 gram. Buraya da 320 lira abi. Yaz bunu da. Bir seri daha var abi. Bu da 1 kilo beyler. Buraya da hani. Buraya da 400 lira. Buyurun. Bak şu arkadaşlar.
Ver bana.
Evet, bu güzellere beyler. 1,5 kilo var. 375 lira buraya abi. Var mı? Buyurun.
Yaz.
Vereyim arkadaşlar.
Sağ olun.
1 kilo. O arkadaşım.
Vereyim.
Orada.
Al abi sen al ücretini al, karışıyor.
Al da karışmasın abi. Evet abi, kaya barbuna devam. 1 kilo var. Buraya 250 lira. Yaz bunu da şeyi.
Ergin abi.
Evet, bu güzelleri abi. Mangallık abi, barbuna bakar mısın? Yanıyor. Burası 1 kilo beyler. Buraya da 400 lira. Yazayım bunlar yine mi? He?
Abi baksana be.
Al abi.
Şu arkada onları karıştırırsan sen şuraya.
Evet, kaya barbuna devam. 1 kilo var. Burada 250 lira abi. <clears throat> Var mı kaya barbunu isteyen? Buyurun.
Oradan bir para gelecek.
375 gelecekti galiba burada.
Gelecek abi. Evet, böyle bir yarım kilomuz var abi. Kalamarlı karışık. Buraya da 120 lira böyle. Var mı üstü? Yok.
495 oldu.
500 oldu orası ya. 95 lira mı yani?
Değil mi Mustafa abi? Neymiş o?
Değil mi abilerim? Evet abi. Var mı böyle yakışıklı sarı kulak isteyen? Bir tane. Pehlivan. 1 kilo. Abi daha çıkmadı. Sen çok erken davrandın. Bu 75 lira abi.
Samanları var. Samanları var.
80 dedi.
85. 90.
90 dedi. 100 oldu. Vereyim mi? Buyurun.
Çalsın Allah aşkına bırak. Boş ver. Kim alacak çalsın bırak.
Kaç oldu? 600.
Evet, bu yakışıklı kefalimiz beyler. Tek yarım kilo. Bu da böyle 35 lira. Efendim? 40 mı diyorsun? Abi 40 demene gerek yok. Sen kendi 35 sende abi, gerek yok.
35 sende abi.
Buyur abi. Abi sen ne yapıyorsun? Para çok galiba senin.
Hayır, kaçırın diğerlerini. Bu kaçmasın diye.
Kaçmaz abi, kaçmaz. Evet beyler. 1 kilo güzel barbunumuz var. Bu da 250 lira. 250. Buyurun.
950 mi? Baba arı var, tekrar olsun.
Evet, 3 tane lidakimiz var. 800 gram. Bu yakışıklı çupra bir tanesi ufak biraz ama böyle 120 liraya vereceğim bunları. Hocam 120. Buyurun.
Mio figlio piace guidare, sempre lui mangia e piace.
Bunlar ben yazdım.
No, da più piccola da ora.
Var mı böyle karışık isteyen? Tavalık, sarpa, karagöz, kopez, eşkina. Hepsi var içinde. 1,5 kilo. Bu güzel tabak 75 lira.
Hocam para üstünüz.
1,5 kilo 75 lira beyler. Buyur hocam. Evet, çilek var mı? Bitiyor beyler.
Alayım.
1 kilo var. Buraya 250 lira. 1 kilo 250. Vereyim mi?
Ne oldu orası?
Kimin?
Hangisi abi?
Şey.
Kalamar Rıza'nın şeyi ya. Ali Rıza'nın ya.
50 lira ver.
Evet, kalamar isteyen var mı beyler? 1 kilo 200 gramı geldi.
Hayır abi 900 yapmaz.
Böyle 400 lira.
50 lira ver. 850, 250 daha 1100 lira yapar. 1100 250 başkası aldı ya.
Abi o şeyin Ali Rıza'nın o ya.
Senin mi?
Evet. Var mı kalamar isteyen? 1 kilo 200 gram. 350'si var mı? Yok. Al abi. Evet abi. Sarı kulak geldi, çok güzel. 2 tane. 1 kilo 300 gram. Bu güzeller de 80 lira. 80.
85.
85 geldi. 90.
95.
95. Vereyim mi? Buyurun.
Noi prendiamo quelle per fare zuppa?
Evet, çıtır tavalı 1,5 kilo karagözümüz var. Güzel bir tava. Böyle 70 lira karışık. Var mı isteyen bunları? 1,5 kilo 70 lira efendim. Al babacığım. Evet, bu güzel kefallerimize beyler. 3 tane sarı kulak. 3 tanesi 1 kilo. Buraya 60 lira. İnceli bunlar 60. Buyurun. Abi güle güle.
Burada içinde.
Şu arkadaşlar.
Ne alacağız oradan? 60. 60.
Evet, 2 tane mangallık akya var beyler. İkisi 1 kilo. Böyle 100 lira.
10 lira var mı abi?
Var mı akyalar isteyen? Buyurun.
Al abi. Buyur. Mücet ne yapıyorsun? Çift tabakla niye verelim? Evet, var mı akya isteyen? Mangallık akya böyle iki tane. İkisi 1 kilo 100 lira. Buyur abi. Evet, sarı kulak geldi, 3 tane badem. 3 tanesi 1 kilo 200 gram. Böyle 75 lira. Buyurun. 80 oldu. Buyur. Efendim.
Şimdi sarı kulağın mevsimi arkadaşlar, çok lezzetli oluyor.
80. Hadi bakalım.
Karaburun'un sarı kulakları.
Evet abi, sarı kulak devam. 2 tane. 1 kilo 200 gram. Böyle 75 lira efendim ikisi. 75. Buyurun. Evet, var mı böyle bir tabak kırlangıç isteyen? 1 kilo 700 gram. Duble. Güzel bir tabak abi. Böyle 120 lira hepsi. Var mı kırlangıçları? Çorbalık, plakilik abi. Güzel bir tabak. Evet. Daha güzeli geldi. Sarı kanat istavrit, akya karışık. 1 kilo. Buraya da 100 lira. Buyur hocam. Evet, bu kırlangıçlar daha güzel abi. Mangallık. Çorba yap, plaki yap abi. 1,5 kilo. Buraya 120 lira. Var mı bu kırlangıçlar isteyen?
Ver ver.
Evet, barbun bitiyor beyler. Son bir tabak kalmış. Çilek barbun. 250 lira abi. Var mı kaya barbun isteyen? <clears throat> 1 kilo. Vereyim mi? Yok abi. Ver şu altın kuşakları. Ver bakalım bu tabağı. Evet, böyle sarpa isteyen var mı? Altın kuşak, mangallık. Böyle 70 lira efendim, 1,5 kilo. Güzel bir tabak. 1,5 kilosu 70 lira. Ver ver. Abi çok güzel mangal olur bu zeytin dibinde.
Evet, Mordoğan'dayız bugün.
Evet, altın kuşak sarpaya devam.
70. Ver abi 20 lirayı da. Ben sana 50 vereyim.
Buna bir yazmış. İli ama bu 1 kilo değil mi? Tabak 2 kilo. Var mı sarpalar isteyen? Bu tabak 2 kilo abi. Böyle 100 lira. Yok. Koy abi oraya.